Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A101 13 Haziran 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Bu katalogda çeyizlik mutfak eşyalarını ele aldık. Hadi başlayalım. İlk sırada ütü masası olacak 449 lira. Katlanır kurutmalık 249 lira. Elmas model sepeti olacak fiyat 32,50. Elmas sepet 10 litrelik fiyat 59,50. Elmas sele sepet olacak 35 litrelik fiyatı 119 lira. Elmas kirli çamaşır sepeti 60 litrelik fiyatı 249 lira. 4+1 merdiven olacak fiyatı 599 lira. Duş seti de geliyor fiyatı 64,50. ABC valiz çeşitleri olacak. Büyük boyu 699, orta boyu 599, küçük boyu 499 lira. Pedallı çöp kovası gelecek. 6 litrelik fiyatı 79,50. Klozet fırçası geliyor fiyatı 79,50. Cesaret marka tavan boyası olacak 10 kilo fiyatı 219 lira. Silikonlu plastik duvar boyası da olacak 10 kiloluk fiyatı 299 lira. PP Cup Polos valiz gelecek küçük boyu 569, orta boyu 669, büyük boyu 769 lira. Üçlü vakumlu hurç olacak fiyatı 99 lira. Ayakkabı rampası da geliyor fiyatı 9,50. Güneşlik perde 250-210 santim fiyatı 199 lira. Pileli perde de olacak 290-250 santim fiyatı 399 lira. Örme pano perde de olacak 290-250 santim fiyatı 239 lira. Tek kişilik fitlet lastikli çarşaf olacak 100'e 200 santim fiyatı 149 lira. Kaydırmaz tabanlı pamuk dokuma mutfak seti gelecek ikili fiyatı 249 lira. Çift kişilik fitlet lastikli çarşaf da olacak 160'a 200 santim fiyatı 199 lira. Tek kişilik naturel yatak örtüsü olacak 160'a 220 santim fiyatı 379 lira. Kaydırmaz tabanlı pamuk dokuma banyo seti de olacak ikili fiyatı 219 lira. Eve marka kadın ve erkek terlik olacak 36-40, 41-45 numara aralıkları mevcut fiyatı 159 lira. Bordürlü yüz havlusu olacak 50'ye 85 santim fiyatı 39,50. Bordürlü banyo havlusu da olacak 70'e 140 santim fiyatı 89,50. Erkek bisiklet yaka çizgili çizgisiz tişört olacak fiyatı 159 lira. Erkek polo yaka tişört de olacak fiyatı 159 lira. Silk Blue markasından üçlü erkek patik çorap geliyor fiyatı 34,50. Kadın fitili slip üçlü paketi 85 lira. Kadın desenli slip üçlü paketi 75 lira. Kadın beli dantelli slip de olacak üçlü paketi 85 lira. Silk Blue markasından kadın ve erkek için görünmez çorap 11,50. Silk Blue markasından kadın düğme detaylı sütyen 149 lira.
Kadın balensiz sütyen 149 lira. Silk Blue markasından soket çorap erkek için üçlü paketi 39,50. Silk Blue markasından kız, erkek, çocuk için kısa kollu desenli şort takımı olacak, fiyatı 129 lira. Kadın askılı şortlu pijama takımı olacak 149 lira. Erkek sıfır kol şortlu pijama takımı da geliyor, fiyatı 159 lira. Bella döküm derin tencere 26 santim 3 litre, fiyatı 599 lira. Bella döküm derin tencere 24 santim 4 litrelik, fiyatı 599 lira. Yine Bella markasından döküm tava olacak 26 santimlik, fiyatı 399 lira. Lav marka başucu sürahisi olacak 1200 cc'lik, fiyatı 79,50. Bambu kapaklı borosilikat demlik gelecek 1 litre, fiyatı 219 lira. Paşabahçe markasından dikdörtgen borcam gelecek 2850 cc'lik, fiyatı 139 lira. Polar bölmeli saklama kabı 785 mililitrelik, fiyatı 69,50. Üçlü semaver çay bardağı olacak, fiyatı 59,50. Luminarc marka opal makarna tabağı olacak, fiyatı 89,50. 31 parçalık piknik seti olacak, fiyatı 109 lira. Kale marka termos olacak 1,5 litrelik, fiyatı 199 lira. Tantitom marka termos bardak gelecek 500 mililitrelik, fiyatı 299 lira. 3,5 litrelik kase gelecek, fiyatı 21,50. Bölmeli saklama kabı olacak 900 mililitrelik, fiyatı 19,50. Mikser kabı gelecek 2,2 litrelik, fiyatı 49,50. Cips ve mısır kovası gelecek 2,2 litrelik, fiyatı 15,50. Cam kase olacak 17 santimlik, fiyatı 19,50. Cam pasta tabağı da olacak 17 santimlik, fiyatı 12,50. Sprey yağlık olacak 100 mililitrelik, fiyatı 49,50. Çift renk kupalar olacak 345 cc'lik, adet fiyatı 39,50. Cam matara çeşitleri olacak 500 mililitrelik, fiyatı 34,50. Altılı cam pipet 24,50. Saklama kabı çeşitleri gelecek dörtlü set 39,50. Rock karma şef bıçağı çeşitleri olacak, fiyatı 49,50. Rock meyve sebze bıçağı da olacak dörtlü set 59,50. Son olarak fonksiyonlu rende olacak, fiyat 149 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.